Evde bakım maaşlarının her ayın on beş otuz bir tarihleri arasında illere göre hesaplara yattığı biliniyor. Ağustos ayı evde bakım maaşlarının yattığı şehirler henüz açıklanmadı. Evde bakım maaşı alan vatandaşlar, E-Devlet üzerinden kimlik numarası ve şifreleri ile giriş yaparak maaşlarının yatıp yatmadığını sorgulayabiliyor. Evde bakım maaşlarının sorgulama işlemleri S M S yolu ile de yapılabiliyor. Eğer evde bakım maaşınızı Ziraat Bankası aracılığıyla temin ediyorsanız bakiye yazıp dört bin yedi yüz kırk yedi numarasına mesaj atarak maaşın yatıp yatmadığını öğrenebilirsiniz. Evde bakım maaşı yanında bakanlık tarafından yaşlılık maaşı verildiği de biliniyor. Yaşlılık maaşı halk içinde altmış beş yaş maaşı olarak biliniyor. Evde bakım maaşı alabilmek için evde bakılan kişinin yüzde elli engeli yani ağır engelli olması gerekiyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlükleri gerekli sorgulamaları yaptıktan sonra bu durumu tespit ediyor ve Sağlık Kurulu'ndan alınan rapor içinde ağır engelli kısmının yazması gerekiyor. Eğer engeli olan kişinin engeli yüzde elli altında tespit edilirse evde bakım maaşı alınmıyor. Evde bakım maaşı verilirken ev içindeki kişi başına düşen gelirin aylık asgari ücretin net tutarından üçte iki kadar az olması gerekiyor. Evde bakım maaşı ile ilgili yapılan son değişikliklerde ise üvey akraba olup evde bakım sağlayan kişiler de evde bakım maaşı alabiliyorlar. Bu değişiklikle birlikte eğer kişi on sekiz yaşından küçükse engel oranına bakılmadan sağlık raporunda özel koşul veya çok özel koşul gerektirir cümlesi yer alıyorsa da evde bakım maaşı alınabiliyor. on sekiz yaşından büyük olan kişilerin sağlık raporunda ise tam bağımlı ifadesinin yer alması gerekiyor.